Dakika. Bu mu?
Nimo
Verdim, ekran geldi mi?
Geldi.
Geldi abi.
Bir gün herkes Nimo T V'li olacak.
Allah Allah.
Herkes e, ufak bir platformu kapattık. Hadi bakayım.
Rakiplerimizin birini eledik.
<laughs> Tövbe tövbe tövbe.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Kanka ben bu adamı sadece şeyden biliyorum. Böyle değişik değişik Vine olaylarından biliyorum. O tarz olaylarından, kısa kısa videolarından falan. <laughs> Değişik bir adam.
Rakiplerimizden birini eledik. Kolaydı. Hadi bakayım. Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bu platformu kapanan ilk adam benim bu yayıncılık camiasında.
Hangi platform bu?
İlk platformu kapanan adam benim.
YouNow.
You know ne lan?
iki bin on yedide.
Aa, you know Oğuz, Oğuz Şaşi'nin yeriydi değil mi?
Evet, Evet, evet o, onlar falan oradan çıkmıştı ya.
Oğlum. O, Oğuz Şaşi kardeş. Bak.
Kardeşim tehlikeli çar ama.
Kardeş çok çok bayıldığım adamlardan bir tanesi ya Oğuz Şaşi. Gerçekten Oğuz Şaşi çok çok tehlikeli bir eleman abi Oğuz Şaşi. Oğuz Şaşi sen oyun oynama olaylarını biliyorsun değil mi? Oyun oynarken böyle kaptırıyor kendisini oyuna.
Evet, evet.
Ben nadir izlediğim insanlardan bir tanesidir böyle. Çok değişik bir adam Oğuz Şaşi.
Araba kredisi çektim. Bunun ne demek olduğunu en iyi ben anlarım. En iyi ben anlarım hem de. iki bin on yedide, özür diliyorum, iki bin on altıda üç bin sekiz aldım Türkiye'ye geldi ön siparişle. Arabaya kredi çekmişim ama yani yarınlar yokmuşçasına böyle öyle bir kredi çektim ki ben o arabaya.
Kankim
dört beş sene. Baba iki ay sonra YouNow Türkiye'den çekilecek.
<laughs> Bir tane chatte şey yazmış. Cihan abiye satma bu yarrağı.
Bu arada Barış e, kategoriyi değiş bence. Nimo'da bu ara sıkıntı çıkabiliyor.
Aa, okey, Just Chatting. <laughs> Dur dur dur. <laughs> Dur dur dur. Son kale olarak Just Chatting'e geçtik arkadaşlar. Aga platform sorularını soranlar var. Daha bir şey yok yok. Yani bizim burada sözleşmemiz devam ediyor dediğim üzere. Ya on günlük bir muhabbet var. yirmi dördünde artık burası. Evet, ya o güne kadar haber edilir. Ha benim size tek tavsiyem Discord'a gelin. Discord bizim kaç? Bakayım ben şimdi size Discord'un sayısını söyleyeyim. Bizim Discord'da dört yüz altı bin beş yüz iki kişi var şu an. Discord'a gelin. Discord K F C Hitbox. Gelin Discord'da takılın. Discord'da zaten bütün artık bundan sonraki olaylar Discord'dan haber edilir, Instagram'dan haber edilir, Twitter'dan haber edilir.
Aynen.
Bu şekilde gider yani. Ama en en sağlıklısı Discord, herkesin e, şey yapabileceği.
Açıkladı. Ee, kardeşiniz aç kaldı. Ee, neyin ne olduğunu çok iyi bilirim. Ee, bu yüzden de ilk önce Nono kapandı. Ee, her zaman söylüyorum. Kimin neye ihtiyacı varsa hiç utanmanıza, çekinmenize gerek yok. Bunlar olan şeyler, aynısını ben yaşadım. Bu yüzden çok iyi biliyorum. Bütün yayıncı arkadaşlarıma destek olmaya hazırım. Hepsine A'dan Z'ye olur, bir ay fazla az para yeriz. Ama ben size destek olurum. Yemin ediyorum bak şu an söylediklerimde en ufak bir oynaması, ıvır zıvır, carçurt varsa adam değilim. Yarına çıkamayayım. Hepinize kucak açmaya hazırım.
Etkileşim anlamında da hepinize destek vermeye hazırım. Çünkü birçoğunuz evlisiniz. Evli olmasanız da e, yatırımlarınız var. Sıkıntıya düşebilirsiniz. Bunları çok net anlıyorum. Çünkü
No Pixel diye bir arkadaşımın inatla DLive'e geçmeye, DLive çok kötü diyor. Ben ee, ilk DLive boostlayanlardan birisiyim arkadaşlar. Kimse yokken. Onu ben size söyleyeyim. İlk DLive boostlayan insanlardan biriyim. Mor platform dediğimiz platforma en yakın arayüze sahip olan yer DLive. DLive'ın host sistemi de çok zamanında vardı. DLive'ın raid, yani raid dediğimiz burada birisine host yapma olayı da vardı. DLive'ın izlenme arayüzü daha bir değişik bir olaycı var. Daha basic bir web tarayıcısından izleyebiliyoruz. Buna benzer şeycikler. Bunlar yani öyle bir artılar var. DLive olarak artı seçeneğini bunlara ekleyebilirsiniz. Ama yani ben çok eskiden, ben o zamanlar yönetimi beğenmediğimden dolayı bir şeylerden dolayı çıkmıştım, hatırlamıyorum. Tam o, o zamanki muhabbetleri. Bir iki yayıncığım falan olmuştu. Ama dediğim gibi e, is Nimo going to be closed uh, for gamers in Turkey? Yeah. Turkey is gonna be closed uh, with partnered uh, partner streamers like that. Partnered demek istesek daha iyi olur gibi. Ben Facebook'ta da yayın yaptım biliyorsunuz. Facebook'ta da yayın yaptık. Facebook'ta da milletin arayüzüne girmesi çok kötüydü mesela. Arayüzü kötüydü. Biliyorsunuz Facebook'ta kötü.
Evet ya.
Mor platformun arayüzü çok iyi. Ee, DLive onun arkasından geliyor. Çünkü platform yani tarayıcılar birbirine çok benziyor. Ee, arayüz olarak. Ya birisi mor, birisi sarı. Ya biliyorsun bir önceki platform Nono'ydu. Nono ile Nimo'a eşit. Niye Nono ile Nimo eşit? Çünkü tamamıyla şey, siz söyleyin. Eşitlik muhabbetim. Ee, ejderhalar geliyor. Alttan adamlar çıkıyor falan. İşte Chrome üzerinden eklentisi yok bildiğim kadarıyla.
Arayüzleri çok ortak ya bu arada cidden.
Arayüzleri çok orada. İkisi de çünkü Çin tarafının şeyi. Ee, böyle muhabbetler var.
birebir yaşadım.
Öyle diyeyim.
Hepinize kucak açmaya ilk öncelikle hazırım. Bunu bilin.
Trovo'yu bilmiyorum.
Bir kişi hariç. Ee, o bir kişi de neden hariç?
Hı.
Hiç kimsenin, yani şöyle düşünün. Ee, belirli bir ortak
Hey hey, the Vasimos viewers, I, we are not talking about Vasimos saplar, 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 saplar. If I'm gonna saplar like you, to you, uh, it's gonna be bad for you. Just stop it, okay? We say it, uh, congrats to Vasimos. It's not problem for we. Uh, one minute. English is good. Language, please choose uh, Turkish language. Thank you.
paydada bir pasta var. Hepimiz o pastadan ekmek yiyoruz. Doğru mu? Pastanın bir tarafa ayrılan kısmı bozuluyor.
Oğlum İngilizce var da halletmeyin.
Ve o pasta yenmeyecek durumda. Sen hala kendi karnını doyurup, tamam mı? <laughs> Bu ki bozuldu bakın hadi bakayım yaparsan ben seni sorgularım.
Neden? Çünkü o adamların karnı doymuyor. Sen toksun. Senin karnın tok. Ama o karşıda dalga geçtiğin, bittiler, öldüler dediğin adamların karnı açken sen bu hareketi yapabiliyorsan burada bir ciddi sıkıntı vardır. Karakterini bilmem etmem, tanımam seni. Belki de çok iyi bir adamsındır. Lakin o demeçler, bu olay üç ay önce yaşandı. Biz bunu ekiple Discord'da da konuştuk, her yerde konuştuk. Bunlar kabul edilebilecek şeyler değil. Kesinlikle değil. Şimdi keser döner sap döner demişler arkadaşlar. Değil mi?
Yani.
Şimdi ne oldu? Nimo T V. Bu arada Nimo T V'den inşallah çok yayıncı gelecek buraya. Çok da beğendiğim yayıncılar var orada. Barış G başta olmak üzere. Bugün hatta sabah Barış G ile biraz Twitter üzerinden konuştuk da D M'leştik de.
Doğru.
Ee, Barış G'nin gelmesini çok isterim. Jare'nin gelmesini çok isterim. Seversiniz sevmezsiniz. Jare'nin yayın piyasasında öncülerdendir. Çok isterim gelmesi. Aynı zamanda mesela Barış G'nin ekibindeki başarılı arkadaşlar var. Bekleriz, buyursunlar gelsinler. Bunlar zaten ilerleyen günlerde görüşmeler olacaktır. Ee, Barış G ile beraber yayınlar gelir mi? Ben Barış G'yi çok severim. Eğer DLive'a gelirse tabii ki de e, beraber de yayın yaparım kendisiyle. Ekibiyle de yaparım. Ee, ben herkesi severim. Tugay'ı da severim. Tugay da gelirse. Egoist'i de severim. Herkesi. Yani benim kimse, ben kindar bir adam değilim aslında.
Adam, adam.
Sadece yapılanları unutmam. Benim kimseyle bir sorunum yok. O bahsettiğim arkadaşla da sadece birebir de hiçbir sorunum yok. Tanımam etmem kendisini. Belki de dünyanın en
Bu arada şey muhabbeti dönüyor chatte. Biz Ataberk'le birbirimizi tanıyoruz muhabbeti dönüyor. Alakası bile yok. Ataberk'le sadece Twitter'da işte o gün konuştuk. Dün konuştuk. Ben İstanbul'a giderken konuştuk. Evet ya Ataberk istiyor. Ama yani işte ben de söyledim. Ben daha önceki e, live olayını bahsettim. Dedim bilmiyorum. Hep hepimiz hakkında hayırlısı. Bizim sözleşme daha devam ediyor. E, gün doğmadan neler doğar. O da dedi ki yani yönetim burada değişti. Yönetim artık yani çok daha yeni yüz. Ya ben burada sizi olmanızı isterim, görmek isterim. Bula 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 ama biz Ataberk'i ben isim olarak biliyorum. Ataberk de beni isim olarak biliyor. Ya işte büyük ihtimalle e, YouTube'la e, YouTube'dan biliyordur o da beni. Yani oyun şeylerini, yayıncılıktan biliyordur. Bunlardan biliyordur yani ama öyle bizim bir ekstra bir samimiyetimiz falan yok. Ya öyle bir düşünen varsa işte bu şimdi şöyle bir algı var. Ataberk Doğan'dan işte Cihan'a sert eleştiriler. Aa bunlar bir oldular böyle alakası bile yok. O da söyler bunu, ben de söylerim. Alakası bile yok. Birbirini tanımıyoruz çünkü. Yani ee, o algı olmasın.
iyi adamıdır. Tanımıyorum.
Burada zaten demeye çalıştığı şey e, yani demeye çalıştığı şey şu olay, yani o hikaye yanlış.
Yanlışları vardı ee, daha öncesinde.
Bu o hikayeyi zaten atan kişinin de yanlış olduğunu biliyor. İşte kapandınız, battınız. Yani burada kime sorsak, bu odada kim kimiz? Waffen burada mısın? Mesela Waffen'la mesela alakası yok bu olaylardan.
Buradayım abi.
Waffen'a sorsam mesela zamanında Cihan anlattığı o hikaye mantıklı mıydı? Battınız, batırdık, ettik sizi. Mesela bak hiç alakası yoktur bu olaylardan.
Değildi abi.
Yani bunu Bunu, bu normal olarak herkesin attığı bir isyan. Bu herkes ayaklandıydı o zamanlar. Yani neden böyle bir hikaye atarsın? Herkes bunu sorguluyordu. Ben eğer o X platformda Nono'da kalmış olsaydım Nono'nun batma falan hikayesi yalan dolandı bu arada arkadaşlar. Yani ben bana bir yanlış yapıldı diye ben oradan geri çekildim. Bu daha sonra da farklı farklı siteye giren trafik belliydi. Siteye giren bir trafik altı yüz elli yedi yüz binlerdeydi. Siteye ben çıktıktan sonra sitenin trafiği yüz yüz elli binlere düştü. Yani aylık olarak işte günlük bir girimler, aylık girimler, ne bileyim ona benzer bir şey. Biz bunları zamanında araştırdık, gördük. Önümüze geçen konular bunlar. Ama mantıksız bir hikayede onu eleştiriyor adam. Yani tanı, adam da diyor zaten ben kendisinin karakterini, oyununu, oyununu bilmem, onları bir şeyleri söylüyor burada. Onları bilmem diyor. Bunun birkaç kesiti önüme geldi zaten benim TikTok'tan, TikTok'tan da bizimkiler attı. Adam söylüyor yani işte benim bu adamı e, yaptığı oyun oyun benim sadece ilgilenen şey hikaye. Yani o hikaye kötü bir hikayeydi, yanlış bir hikayeydi.
Metin abiyle. Kendisini tanımıyorum. Belki de çok düzgün bir adamdır.
Lafın uykumuz geldi diyor herkes.
Lakin videoyu izleyecekseniz siz de göreceksiniz.
Abi onu dün de diyorlardı ya Ozan abinin chatinde.
Şimdi bu arkadaş Nimo T V, yani Nono Live kapandığında, ilk kapanan yayın platformu, yani
Tamam da Barış abi bu konuyu eleştirecek kişi sence Ataberk Doğan mı? Ataberk Doğan kim bilmiyorum abi ben. Ataberk Doğan'ı benim bildiğim kadar Oğuz beni düzeltsin. Ataberk Doğan Insta'ya e, videolar çeken, like Aykut Elmas'ın arka tarafından gelen, Vine e, kesitlerinin bile paylaştığı ve bu kısa klipleri çok iyi yapan bir arkadaşımız diye biliyorum ben. Sonradan ben yayıncı olduğunu, yayıncı olduğunu Mediray'dan sonra öğrendim.
Evet, sonradan onlara yöneldi.
Ve e, birkaç hep böyle bir hikayeli, hikayeli bir şeyleri önüme gelmişti YouTube'da. Ben buralardan biliyorum. Yani Vine King'lerden dediğimiz birisi Ataberk bu arada. Yani neden her doğal, doğal normal bir şekilde eleştiriyor bu arada. Bana adam e, yalakalık yapmıyor arkadaşlar. Ya ne alakası var? Niye yalakalık yapsın? Adamın bana mı ihtiyacı var? Benim adama mı ihtiyacım var? Şu algıdan artık kopun. Birisi düşüncesini söylerken kesin bunun yanındadır demeyi kesin artık. Arkadaşlar çok yanlış şeyler oldu bu platformda. Ya biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Başkası anlatınca e, bu piç niye bizi eleştiriyor? Muhabbetin artık kesin yani. Anlatabildim mi? Ya o bize burada bot basma muhabbetleri falanlar fistanlar çıktı. Ulan biz iki bin yirmi birin e, tam YouTuber'ını aldığımız gün bize bot basılıyor muhabbetleri çıktı. Onu mu kutlayalım, bunlara mı ağlayalım dedik mesela biz. Artık anlayın, bu platform gidiyor ve ve artık siz de bu zihniyetten çıkın brolar. Abi mezarcı dedi ben yanlış yaptım. Bak mezarcının kendi izleyicisi yanlış onu. O da bunun farkında, yanlış bir şey dediğinin farkında. O an galyanla öyle bir hikaye atmış. Anlatabildim mi? Bu sadece insanların mizacı biraz farklıdır. Birisi daha böyle diksiyon düzgün bir şekilde açıklar. Birisi de dalga geçerek açıklar. Yani budur.
Tugayların, Egoist Patilerin olduğu yayın platformu kapandığında çektiği video bu.
Arkadaşlar, ben Nimo T V'ye çok değer verdim. Çok emek verdim. Aşırı derecede, inanın buna. Ve şu an Beste'nin okulundayım, bu haberi söylemek istedim. Nimo T V'li olacak bir gün herkes. Herkes kanka, merak.
Aynen kanka, şu an ben de Nimo çektiği video bu.
Arkadaşlar, ben Nimo T V'ye çok değer verdim. Çok emek verdim. Aşırı derecede, inanın buna. Ve şu an Beste'nin okulundayım, bu haberi söylemek istedim. Nimo T V'li olacak bir gün herkes. Herkes kanka, merak
Aynen kanka, şu an ben de Nimo T V'liyim bu saatten sonra. Hayırlı olsun, imzaya geliyorum. <laughs>
Arkada Ozan'ın gülme sesine benzeyen birisi var.
etmeyin. Ve şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Ben bir platform için çok savaştım. Emin olun çok fazla
Ne yaptın kanka, P U B G'de adam mı vurdun ya? Savaşmak dediğin cepheye mi gittin?
savaştım ve en güçlü olabilmek için, diğer rakiplerimizi devirebilmek için tabii ki de devirdik arkadaşlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ay.
Ya abi ne diyeyim yani?
Ne yapmış?
En güçlü olabilmek için, diğer rakiplerimizi devirebilmek için tabii ki de devirdik
Tabii ki de devirdik abi. Yok kanka deviremedin ya. Yanlışım var, haberin olsun. Devre, yok yok deviremedin. Olmadı o iş. Allah.
arkadaşlar. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Hadi bakayım. Aynen kanka.
Arkadaşlar bu savaşı biz
Allah'ım gülmeyeceğim.
Adam, adam.
Ya kötü bir olay ya.
kazandık. Bir tane rakibimizi eledik. Küçük bir rakipti ama
Küçük bir rakipte.
güzeldi. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bizim karşımızda kimse duramayacak.
Adam, adam.
Aynen kanka. Karşınızda duramadım, düşüyorum.
Ya abi ama harbiden bak burada bak şu şu hikaye bir daha gözümün önünde canlandı abi, bak çok gün gelir devran döner dedikleri muhabbet oluyor yani.
Evet.
Ee, abi harbiden bu Can da bunun farkında ya. Biz ya bu arada Cihan'la ben geçen gün hikaye attım. Can da kendi hikayesine koyduğu zaman biz şey yaptık yani, WhatsApp'tan konuştuk. İşte yazdı muhabbet. Bak tekrar inşallah bunu farklı bir şekilde al, al- şey yapmaz da işte birbirimizi bitireceğiz diye platform bitiyor. Bula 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 konuştuk. Ben de, ben bu arada Cihan'dan haberim oldu platformun kapandı. Uyuyordum ben çünkü. Anlatabildim mi? Yani e, o da farkında. Bazen insanlar böyle galyana gelebiliyor. Yani dediğim gibi bu geçtiğimiz olaylarda da ya üf, herkes özünde iyi bir insan aslında. Ama e, Cihan da çok komedi olay yapıyor. Anladınız mı? Ama mesela ben Cihan'ı böyle kabul ettim.
Evet.
Mesela.
Ben artık bunu Cihan'ı böyle kabul ettim. Abi çok eğlenceli bir adam bana göre. Öyle söyleyeyim ben size. Güldür güldür benim gözümde. Anlatabildim mi? Ha, bunun daha iyiye gider mi muhabbeti gitmez. Çünkü kitlesini de bu bu şekilde e, yönetip. E mesela Gazi bizim de oyun oyun. Ya biz geçen günkü muhabbet kameralar açtık. Muhabbet ediyoruz. Bence çok eğlenceli sohbet ediyorduk. Gazi de geldi, Amigo da geldi. Millet TikTok'a TikTok'a atmışlar. YouTube'a YouTube'a atmışlar. Heh! Bunlara da yazıklar olsun lan, köller hemen Barış'ın yanında kamera açmışlar. Ne alakası var oğlum? Ne alakası var? İnsanlar sizin köpeğiniz değil. İnsanlar sizin malınız değil. Benim Sasuke üzerinde bir laf hakkım yok. Benim ne bileyim ee, Burak üzerinde bir laf hakkım yok. Wuzi'nin üzerinde bir laf hakkım yok. Ben aksine onların benim üzerimde bir laf hakkı var diye söylüyorum ben sürekli bir şekilde. Yani onlar beni uyarabilir. Onlar bana bir şey diyor. Ben onları uyaran, ben sadece yaptıkları işlere bakarım. YouTube yüklenin, YouTube yüklenin, YouTube yüklenin diye götümü yırttım. Aralarında tek bunu Barbar dinledi mesela. Anlatabildim mi? Yani kafası çok karışık çalışıyor. O yüzden yani ama kitle ee, kitle işte o kitle üzerimize gelen kitle çok sıkıntılı bir kitle. O üzerimize gelen kitle ulan ya oğlum ben isim vereyim ya. İsim vereyim abi. Onu diyen çocuk daha Barış senin sürekli bu konuların üstünde durman ne derecede konu kanka. Kanka yani nasıl benim üzerim ne derecede doğru? Abi sürekli bir şekilde çünkü bir olay çıkıyor. Sürekli bir şekilde bir fail çıkıyor oradan. Sürekli bir şekilde açık çıkıyor oradan. Anlatabildim mi? Yani ee, biz kitlenin hepsine laf etmiyoruz. Biz sadece bu aradaki e, muhabbetleri laf ediyoruz. Ya bu aradaki kitlelerin muhabbetini laf ediyoruz. Ben bugüne kadar bir değil bin defa izleyici kitlesini uyarmışımdır. Laf atmayın, etmeyin, etmeyin, laf atmayın, bunu yapmayın. Bir tane yayıncıdan daha bunu dediğinizi duyun. Ben şunu denildiğini duydum. Algıya bakar mısın? Beni bitirme operasyonu başlatıldığı gece ben annemin yanındayken, hastanedeyken millet yayın açıp ben izleyici kitlesine de üzülüyorum. Ya onlar da inanıyor zavallım ama biz onlara da kucak açarız. Arkadaşlar biz sizin gözünüzü açacağız deyip algı operasyonu yapan yayıncılar vardı yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adamlar daha nasıl bunu kullanabilir? Yani izleyiciye şeyi hissettiriyor. Oğlum Barış sizi bugüne kadar kandırdı. Ama zavallım kıyamam ama biz çok iyi insanlarız. Gelin bizi izleyin. O zaman yirmi yirmi beş K popu geçemiyordu millet. kırk beş elli K'ya iki üç ay daha ilerlediniz. Beni bir günlük bitirme operasyonunuza ne oldu ondan sonra geri düştünüz. Yaptığınız scrimler de sizi kurtarmamaya başladı. Artık onun bile bokunu çıkarttınız yani. Demeye çalıştığım şey bu. Anlatabildim mi? Beni bir Ocak günü bitirmeye çalışan, ben annemin yanındayken yılbaşını bile siktir etmişken, ki yılbaşı da önemli bir, benim için özel günlerin hiçbir önemi yok. Ben hayatımda özel günleri kutlamasını sevmiyorum. Yani ben öyle bir sıkıntıdayken e, milletin benim boşluğumu yararlanıp beni bitirmek için üzerime attığı iftiraları yapan kim varsa hiçbir şekilde hakkımı helal etmiyorum arkadaşlar. Bu benim doğal insani hakkım yani ve hakkımı helal etmeyeceğim. Ve bunun acısını sürekli çekeceksiniz. Sürekli bunun bet, ben et bir defa o zaman bedduamı ettim bıraktım, gerisi de umurumda değil de bok yerseniz yiyin yani. Bundan sonra bunun sıkıntısını göreceksiniz.
Gerçekten göreceksiniz. Çocuk istismarı mı demediler, bot mu demediler, o mu demediler. Yani bir gün durup düşünsünler, bir eski videolar izlesinler, biz ne yaptık diyecekler yani, anladın mı? Gerçekten bu çok yanlış hareket. Tencent bile bize durup dedi ki şu hareketi biz kendi hatamızla koyduk. Bizim kendi hatamız. Evet biliyoruz o saniye oraya ait değil. Editleyen adam öyle bir yapmış ki sanki konuşurken orada böyle bir hareket yapıyor. Bir tane bunların kitlesinden bir tip yayıncı olduğunu zanneden bir arkadaşçığımız, genç bir kardeşimiz. Neden böyle bir abisini yalayacak demeyelim, çok yanlış olur. Ama yani izliyor videoyu. Demişler çocuğa izle bu videoyu ve yayındayken kötüle demiş. Hmm, çok kötü ya. Çok kötü. Çok karaktersizce bir hareket. Oğlum sana, sen benim karakterimi mi sorgulayacaksın ya? on altı on yedi yaşındasın. Sen daha karakterin oturmamış. Daha bana niye sallıyorsun? E ne olacak abicim? E senin abin de kurtaramayacak önümüzdeki günleri platform kapandıktan sonra. YouTube'a da gidemeyeceksin. Çünkü bir kişiye hizmet etmek için siz yayın açıyordunuz. Bir kişiyi siz boostlamak için hikaye açıyor, yayın yapıyordunuz arkadaşlar. Hepiniz boşsunuz. Hoşuna gitmeyince nasıl boş oluyor ama, değil mi? Hoşuna gitmiyor çünkü. Hoşunuza git-, gideceği bir gün olacak. Bunları anlayacaksınız. Anlatabildim mi? Ama yani e, hepiniz bir kişiye hizmet ediyordunuz. Siz kendinizi hizmetçi olarak kullandırdıysanız biz kullandıracağız diye bir şey yok. Benim ekibimdeki bir kişi, ya ben bir kişiye şu saat yayın açma dememişimdir. Ben ekibimdeki bir kişiye benim yayın saatimde aynı saatte yayın aç dememişimdir. Ben bir kişiye şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın dememişimdir. Ekipten ayrılan bir üye varsa da gidip bunu sorabilirsiniz. Sorabilirsiniz. Benim ekibimden çıkan bir kişi başka bir ekibe gittiğini gördünüz mü? Ekibimden bir kişi bile çıkmadı çünkü. Çıkmaz da zaten. Neden çıksın? Herkes rahatında bizim ekipte. Herkes rahat rahat takılıyor. Ama sizden çıkanlar nedense her tarafa gitmeye çalışıyor. Adamlar nasıl ezilmişse, nasıl... Yani bunlar gözükür ama sonuç olarak şu an bir platform kapama. Muhabbet muhabbeti açtı bu arada, kusura bakmayın. Artık ben sıkıldım. Yani şey muhabbetler bana kötü geliyor bu muhabbetler. Ee, demişti zaten aylar haftalar boyunca bu konu üzerine prim kasacak diye halen devam ediyor. Aşağıdan yukarıya prim kasılmıyor Denizciğim, öyle olmuyor işler. Anlayacaksın. Bunu anlayacaksın. Hayran kulübüne tıklarsın mesela. En basiti anlamıyorsan hayran kulübüne tıklarsın. Tamam mı? Barış'ın kaç tane hayranı var dersin. Anlamayacaksınız çünkü siz sayılarla da uğraşamıyor. Hayran kulübüne bakarsın. Benim on bin burada e, subscriber'ım var. Aboneme bakarsınız. Bakayım mı aboneme? Abonem de benim bu üç bin dört binlerde bir şey buralarda. Ya da hiç olmadı V I P sayısına bakarsın. Yayını izlersin. Buradaki platformdaki olaylara bakıyor. V I P sayısına bakarsın. Mesela. Yani şu rakamın bot olduğuna inanıyorsun. O zaman bunlardan bot oluyor. Mesela bunlar da çok fazla gelmiyor mu? Yani chat'in akmasına bakarsın. Ya ne bileyim bunların hepsine bakarsın ama siz buna inanmak istemiyorsanız ben bunu bir şey yapamam. Yani çok özür dilerim. Kafanız yok çünkü. Yok. Beni bitirmek için Her kim varsa bir buçuk iki milyon T L harcıyor ya. Bir, ya bir oğlum ne yapacak? Bir buçuk iki milyon T L daha güzel şeyler yapılır arkadaşlar. Çok daha güzel yapılır. Çok büyük paralardan bahsediyoruz burada ya. Gerçekten çok büyük paralardan bahsediyoruz burada. Ah.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım. Yalnızım yalnız.
Ya.
Bak. Seni tanımam etmem. Ee, inşallah durumun da yerindedir. İnşallah durumuna da hiçbir zeval gelmez. Bunu gerçekten istemem. Lakin sana bir şey söyleyeyim mi? Bu videoyu çekerken, sen şu attığın videoyu çekerken yeni çocuğu olmuş Tugay.
Adam, adam.
Tamam mı? Yeni bebeği olmuştu. Egoist Pati, evli barklı. Araba alıp arabasını satmak zorunda kalan insanlar. Ev alıp evini satmak zorunda kalan insanlar oldu sen böyle eğlenirken.
Burada bir yanlış söylüyor ama evli barklı değil. Ama öyle biliyor herhalde.
Galiba.
on izlenen, yirmi izlenen, otuz izlenen evine asgari ücreti götürmeye çalışan, saatlerce yayın yapan insanlar vardı o platformda.
Siyah ekran bu arada.
Sen bu videoyu çekerken.
Arkadaşlar Zekans e, kendi yoluna gitti. Başka yayıncılarla bir oldu falan değil. Başka yayıncılar dediğiniz kafalar. Kafalar dediğiniz benim izleyicilerim ve çok yakın arkadaşlarım. Fatih çok sevdiğim bir insan. Atakan çok sevdiğim bir insan. Bilal Hancı çok sevdiğim bir insan. Bu ara çok muhabbetimiz olamıyor. Çünkü ben de buslayamıyorum. Filmleri falan vardı. Onu da izleyemedim. İzleyin, destekleyin ama. Eee... Kaan'ın kafalara gitmesini en çok isteyen bendim. Kaan'ın kafalarla olmasını en fazla isteyen bendim. Valorant'tı, Valorant oynuyordu, Twitch'teydi. Kafalar da Twitch'te büyüklenmeye giriyordu. Kaan'ın buradan yararlanmasını da en fazla isteyen bendim. Biz daha sonra kafalarla da oturduk, bu konuyu konuştuk. Yanlışlar oldu, bir şeyler oldu ama bu çocuk orada ilerlesin diyen de bendim. Anlatabildim mi? Siz niye kafayı buna çekiyorsunuz? Hadi senden gitmeyeyim yani nasıl başka bir... Oğlum kardeşlerim dediğim insanlar, bu adamlar. Yani herkes birbirini tanıyor, biliyor bizdeki piyasadaki insanlar. Anlatabildim mi? Kimseye laf atmıyorum kardeşim ben. Doğrular konuşulunca burada niye laf atma muhabbeti oluyor? Yapmayın. Zekans muhabbetine girmeyin. Zekans'ı kullanmayın. Kullanabileceğiniz başka hiçbir şey kalmıyor çünkü zaten.
Haberin olsun.
Ben Subs modunu alacağım biraz.
Seninle münakaşaya girmeyeceğim.
Subs modunu alacağım biraz, idare edin.
Çok iyi drama yaparsın sen. Tamam mı? Çok iyisin bu konuda. Biliyorum senin o e, yeteneklerini. Çok iyi bir dramacısın sen. Senin drama çıkarmana izin vermeyeceğim. Bir şey söylersen cevap dahi vermeyeceğim. Kendi kendine konuşabilirsin, haberin olsun.
Bana bugün dediler ki lütfen yapma, etme, konuşma bu konu hakkında. Dedim konuşacağım. Konuşacaklarım da bunlardı. Sana cevap dahi vermeyeceğim. İstediğin kadar sağa sola vur kendini şimdi. Cevap falan vermeyeceğim sana. Çünkü yaptığın çok yanlıştı. Eğer gerçekten ee, sen iyi bir adamsan bu yaptığının zaten yanlış bir hareket olduğunu anlarsın.
Adam, adam.
Bilirsin ben hata yaptım. Şu anda bu insanlar doğru söylüyor dersin. Ben o zaman gelirim, eyvallahımı da çekerim sana. Otururuz. Bu iş bu kadar basit. Bu iş bu kadar basit. Şu videoyu ben seni tek eleştirdiğim nokta şu video. Başka hiçbir konudan seni vurmadım fark ettiysen. Belki çok iyi bir oyuncusun, belki çok iyi bir yayıncısın, belki de çok iyi bir insansın.
Adam söylüyor zaten yani o videodan.
Hiçbirini bilemem.
Adam o videodan dolayı söylüyor.
Adam, adam.
Şu video dünyanın en yanlış videosu. Dünyanın en yanlış videosu şu video.
Bir tık.
Haberin olsun. Ki ben eminim ki senin e, aklı başında takipçilerin de seni eleştirmiştir bu konu hakkında. Ben eminim buna.
Ya işte öyle bir hikaye, öyle bir hikaye attığı zaman insanlar şey yapıyor. Ee, yani evet öyle bir hikaye atıldı. Bu o günün ne zaman patlayacağını herkes bekliyor mesela ve patladığı zaman da konuşuyorlar. Doğal hakları. Yani çünkü öyle bir laf atıldıysa karşısı da böyle bir laf cevap verir. Böyledir. Ama bu